İnsanlar artık avatarları aracılığıyla sanal bir gerçeklik evreninde dolaşabiliyorlar, sohbet edebiliyorlar.
Teknoloji baş döndüren bir boyuta ulaştı. Dijital gerçeklik hayatın her alanını örümcek ağı gibi sarıyor. Siyasi mitingler artık sanal platformlar üzerinde de yapılıyor.
Z kuşağı artık ister istemez Metaverse'ün içerisinde yer alacak. Dolayısıyla siyasi partiler mecburen mitinglerini, sanal toplantılarını Metaverse üzerinden gerçekleştirecekler ki o seçmeni de doğrudan etkileyebilsinler.
Dijitalleşmenin pik noktası Metaverse. Avatarlarla yapılan alışverişler, sanal evlilikler ve hatta düğünler. Üç boyutlu dijital evren adeta paralel bir dünya. Metaverse evreninde geçtiğimiz hafta bir ilk yaşandı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan dünyada ilk dijital siyasi mitingi gerçekleştirdi.
Bugün Deva Partisi olarak dünyada bir ilkin altına imza alıyoruz. Bugün Metaverse'deki ilk siyasi mitingi gerçekleştiriyoruz.
Metaverse'ten satın alınan araziler, Kabe ziyaretleri derken şimdi de sıra siyasi mitinglere geldi. Seçim zamanı meydanları dolduran mitingler artık sanal ortamda da yapılıyor. Dünyanın ilk sanal mitingi bir başlangıç mıydı? Bunun devamı gelir mi?
Aslında e, siyasetçilerin bu tarz toplantılar yaptığını görüyorduk. Bunun bir başlangıç olduğunu söyleyebilmek mümkün. Ama sürecin yaygınlaşması tabii ki bu teknolojinin maliyet açısından düşmesiyle doğrudan ilintili ve orantılı olacak.
Metaverse evreni henüz çok yeni. Sanal gerçeklik boyutuna girmek için kullanılan gözlüklerin maliyeti ise yüksek. Ancak bu dönem tıpkı cep telefonlarının ilk çıktığı zamana benzetiliyor.
Hatırlarsanız o dönemlerde de insanlar cep telefonu lüks olarak görüyorlardı. Şimdi de baktığınızda o sanal gerçeklik gözlüklerini aynı şekilde değerlendiriyorlar.
Maliyetin düşmesiyle beraber Metaverse'ün geleceğin siyasi dünyasını da şekillendirmesi bekleniyor.
İster istemez buradan artık seçim kampanyalarının doğrudan o kesime hitap edebilmesi mümkün kılınmış olacak.
Özellikle seçim zamanı meydanlarda görmeye alıştığımız bu kalabalıklar belki de on yıl sonra tarihe geçecek.
Şu an için tabii ki erken olsa da, katılım çok yoğun olmasa da belki bundan beş sene sonra, on sene sonra belki tamamen bu e, var olan yüz yüze mitinglerin yerini sanal gerçeklik evrenlerinde, Metaverse evrenlerinde yer alan mitinglere bırakacağını ifade edebilmemiz mümkün.